Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, yeniden hepinize merhabalar. İnşallah bugün hep birlikte Mürselat Suresi 20. ayetten başlayarak 34. ayet dahil olmak üzere hep birlikte okumaya gayret edelim istiyorum. Ayet-i kerimelerde Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Sizi basit bir sudan yaratmadık mı? Onu güvenli bir mekanda oluşturduk. Malum bir kadere kadar. Böylece biz takdir ettik. Ne güzel takdir edenleriz. O süreçte yalanlayanların vay haline. Arzı bir toplanma yeri kılmadık mı? Diriler ve ölüler için. Orada yüksek sabit dağlar oluşturduk ve size tatlı bir su içirdik. O süreçte yalanlayanların vay haline. Haydi yalanlamakta olduğunuza gidin. Haydi üç çatallı gölgeye gidin. Ne gölgelendirir ve ne de alevden kurtarır. Muhakkak ki o saray gibi büyük kıvılcımlar atar. Sanki o sarı develer misali sarı dev halatlar gibidir. O süreçte yalanlayanların vay haline. Sadakallahu aleyhi. Öncelikle canlar, mürselat kelimesi gönderilenler demek oluyor. Ayetin başlangıcında Allah-u Teala sizi basit bir sudan yaratmadık mı buyurmuş. Biliyorsunuz canlar, Rahman'ın arşı su üzerinde idi, değil mi? O su da gerçekte rahimi alanı sembolize eden, zati hakikatten boşaltılmış olan Arap alfabesindeki sıfır ile sembolize edilen rahimi alanda bulunur. Ve hani Allah alemleri ilmiyle, ilminde, ilminden halk eyledi ya, işte o su ilim ise o ilim bilmeklik muradına kaynaklık edip o güvenli olan alanda varlığın oluşumuna vesile oldu. Aynı ile anne karnındaki rahimin içindeki su da, yani o güvenli mekanda ceninin sonuna kadar teslimiyet içinde varlık bulması gibi. Zaten ayette ne demişti Allah-u Teala? İkinci bölümünde onu güvenli bir mekanda, yani rahimde biz oluşturduk demişti. Ve devamında ne buyuruyor Allah-u Teala? Malum bir kadere kadar. Böylece biz takdir ettik. Ne güzel takdir edenleriz.
Ve o güvenli alanda her birim zaman ve mekan kaydıyla sonlu, sınırlı bir form içinde malum olan bir takdir ile yani kader ile halk olunmuştur. Yine ayetin devamında ne buyuruyordu Allahü Teala? Arzı bir toplanma yeri kılmadık mı diriler ve ölüler için? Ne var alemde, o var Adem'de manası gereğince beden arzında tüm alem dürülmüş yani toplanmıştır. Aynıyla arz olan, dünde kalacak olan rüyanın yaşandığı dünya üzerinde de bütün varlık ve birimler toplanmış durumdadır. Ve o birimler içinde uykuda olup tamamıyla rüya içinde olanlar olduğu gibi rüyadan uyanmış ve tamamıyla ölü hükmünden gerçek diriliğe geçenler de bulunmaktadır. Ayetin devamında orada yüksek sabit dağlar oluşturduk ve size tatlı bir su içirdik. O süreçte yalanlayanların vay haline buyurulmaktadır. Nasıl ki dağlar yeryüzünün kazıkları ve sabitleyicileri ise enaniyet sahibi birimler içinde egoları yani dağları onları bedenlerine sabitleyen kazıklar hükmündedir Allah alem. Anlatılan tüm bu hakikatleri yalanlamak nasıl mümkün olabilir ki bilenler nazarında tüm bu hakikatler son derece açıktır. Ayetin devamında Allahü Teala haydi yalanlamakta olduğunuza gidin. Haydi üç çatallı gölgeye gidin. Ne gölgelendirir ve ne de alevden kurtarır. Muhakkak ki o saray gibi büyük kıvılcımlar atar. Sanki o sarı develer misali sarı dev halatlar gibidir. O süreçte yalanlayanların vay haline. Ayette eğer yalanlamakta ısrarcıysanız o zaman yalanlamakta olduğunuza gidin buyurulmuştur. Üç çatallı gölgeye gidin yani. Ayetin bu kısmında ilk üç bilinç şehrine ya da nefis mertebesine vurgu yapılmaktadır Allah alem. İlk üç bilinç şehri cehennemi yanışların olduğu ruh boyutlarını, dördüncü bilinç şehri olan mutmainne ve raziye, marziye, safiye bilinç şehirleri ise nur boyutları olan cennet boyutlarını ifade eder. Birimler vehmi benlik hissinin kaybolmadığı o ilk üç bilinç boyutunda zati alana yani ateşe sürekli temas halinde olduklarından yanışları asla bitmez. Ve var zannettikleri ve tutundukları kendilerinin, diğerlerinin ve sahip olduklarını sandıkları mallarının onları gölgelendirmesi ve yanışlardan kurtarması da asla mümkün olmaz.
Üç çatallı gölge benzetmesiyle ayette anlatılmak istenilen hakikat konusunda farklı görüşler de vardır. Elmalılı Hamdi Yazır tefsirinde demek ki üç çatallı bir gölge Hristiyanlığın teslis inancının Allah'ı oluşturduğuna inandıkları üç unsurun bir simgesidir. Haç onu temsil eder. Hristiyanlık bunu ve ahireti yalanlamıyor. Fakat en büyük kurtuluşu bu haçtan bekleyerek buna inanıyor. Bu nedenle ahirette o hüküm günü Müslümanlar inanmış oldukları o saf bir Allah inancı gölgesinde gölgelenirken Allah hem birdir hem üçtür diye üç unsur ile teslise yani üçlemeye inananlara haydi gidin o üç çatallı teslis gölgesine denecek. Fakat öyle bir üç çatallı gölge neye yarar? Gölgelendirir mi? Azaptan korumak için bir faydası olabilir mi? Şeklinde ifade etmiştir. Kur'an-ı Kerim'deki üç çatallı gölge tanımlaması ile ilgili küçük bir araştırma yaptım canlar. Ve surenin bütününü ele aldığımızda gök katlarından Allah alem ya da başka yıldız sistemlerinden varlıkların geleceği yönünde izahlar var. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim melek, insan, şeytan tanımlaması yapar ve bir yerde insan dışındaki varlıkları, nur yapılı varlıkların tamamına belki de melek adını verir. Ve Allah alem belki de o gün gök katlarından yani şuur boyutlarından ya da sema katlarından meleklerin geleceği düşünülebilir. İnsanların yalanladığı o üç çatallı gölge acaba üç ayaklı bir şey olabilir mi canlar? Başka yaşam boyutlarında, başka yaşam ırklarının bilmediğimiz araçları olabilir mi? Bu üç çatallı olan gölgelik oluşturan şey. Tevrat'ta şöyle bir bölüm yer alıyor. Kuzeyden esen kasırganın göz alıcı bir ışıkla çevrelenmiş, ateş saçan büyük bir bulutla geldiğini gördüm. Ateşin ortası ışıldayan madeni andırıyordu. Bu dört yüzlü yaratıklara bakarken her birinin yanında yere değen bir tekerlek gördüm. Tekerleklerin görünüşü ve yapısı şöyleydi. Sarı yakut gibi parlıyorlardı ve dördü de birbirine benziyordu. Görünüşleri ve yapılışları iç içe girmiş bir tekerlek gibiydi. Hareket edince yaratıkların baktıkları dört yönden birine doğru sağa sola sapmadan ilerliyordu. Tekerleklerin kenarları yüksek ve korkunçtu. Hepsi çepeçevre gözlerle doluydu. Canlı yaratıklar hareket edince yanlarındaki tekerlekler de hareket ediyordu. Yaratıklar yerden yükseldikçe tekerlekler de onlarla birlikte yükseliyordu. Ruhları onları nereye yönlendirirse oraya gidiyorlardı.
Mürselat suresindeki ayetlerde de üç çatallı gölge konusunda önemli tarifler var zaten. Ne diyordu canlar? O üç çatallı gölge için onun ne gölgelendireceği ne de alevden kurtaracağı, muhakkak ki onun saray gibi büyük kıvılcımlar saçacağı ve o kıvılcımların da sarı dev halatlar gibi olacağını söylüyordu. Belki de canlar o üç çatallı gölge olarak tanımlanan bölüm bu üç çatallı ya da ayaklı olarak tarif edilen nesneye de belki ayet-i kerimede bir vurgu yapılıyor olabilir. Allah en iyisini bilir. Ve sarı renkte sarı erkek develer misali sarı halatlar şeklinde kıvılcımlar saçacağından bahsetmiş. Belki de burada Allah alem gök katlarından dünya yüzeyine inen o nesnenin belki de saçacağı o sarı renkteki sarı halatlar olarak ifade edilen kıvılcımlara belki de burada vurgu yapılıyor olabilir. Belki de teknolojik olarak çok üst seviyede olan bu nesnenin elektromanyetik olarak çıkarmış olduğu dalgalara da Allah alem ayette işaret ediliyor olabilir. Zaten bu üç çatallı gölge de Allah alem ayetin devamında ifade edildiği üzere dileyen canlar bakabilir. Ayrım günü olarak nitelendirilen o günde Allah alem ortaya çıkacaktır. Ve bu nesne insanlar tarafından yalanlandığı için o ayrım gününde Allah alem herkes onu görecek ve ona Allah alem şahit olacaktır. En iyisini Allah bilir tabii ki. Tüm bu yorumları niye yapıyoruz? Bunların mutlak doğruluğunu ancak Allah Teala bilebilir. Bizler sadece ayet okumalarını farklı bakış açılarıyla inşallah yapmaya gayret ediyoruz ve inşallah sizlerin anlayışına sunmaya çalışıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi en iyisini Allah bilir diyerek bugünkü sohbetimizi burada bitirmek istiyorum. İnşallah anlaşılır bir sohbet olmuştur diyorum ve hepinizi canı gönülden çok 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 seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.